Çevki ve arkadaşlarıyla geri dönüşüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Çevki. Çevreyi koruyan, doğayı seven çevreci bir kediyim. İsmim de bu yüzden Çevki. Dünyayı kirleten pek çok sorun var. Bunlardan birisi de çöp sorunu. İşte bugün size bunu engellemek için neler yapabileceğimizi anlatacağız.
Türkiye'de her yıl beş milyon kamyon dolusu çöp atıyoruz. Bu çöpler o kadar çok ki bu çöpleri taşıyan kamyonları ucuca eklesek dünyamızın çevresini bir kez dolaşır.
Bu çöpler sadece Türkiye'nin çöpleri. Dünyada daha birçok ülke var. Bu dünyamız için çok büyük bir sorun. Ama her sorunda olduğu gibi bunun da çözümü var. Çözüm geri dönüşüm.
Çöp nedir?
Kullandıktan sonra işimize yaramayan şeylere çöp denir.
Peki çöp kutusuna neler atıyoruz?
Yemek artıkları, cam şişeler, yiyecek paketleri, süt ve meyve suyu kutuları, konserve, salça kutuları, deterjan kutuları, plastik şişeler, metal kutular, gazeteler, dergiler.
Kullandıktan sonra attığımız bazı şeyler aslında çöp değildir.
Ambalaj atıkları çöp değildir.
Onlardan başka ürünler üretebiliriz. Örneğin plastik şişeler önce küçük küçük parçalanır, sonra onlardan kışın bizi ısıtan montlar yapılır. Metal kutular fabrikalarda topluca eritilir, sonra onlardan bisiklet yapılır. Süt kutuları önce küçük parçalar haline getirilir, sonra onlardan masa yapılır. Cam şişeler de önce küçük parçalara ayrılır ve yıkanır, sonra fabrikalarda yeniden şişe olurlar. Meyve taşımak için kullandığımız kasalar önce sunta haline getirilir ve sonra onlardan kitaplarımızı koymamız için kitaplıklar yapılır. Peki ya kağıtlar ve kartonlar? Onlar da yeniden kağıda dönüştürülür ve derslerde kullandığımız defterler, kitaplar yapılır.
Bunun için yapmamız gereken tek şey cam ambalajları cam kumbaralarına, diğer ambalajları geri dönüşüm kutusuna atmak. Belediye onları toplayacak. Ambalajlar türlerine göre ayrılacak.
Ve geri dönüşüm tesislerine gönderilecekler.
Sonra onlardan yepyeni ürünler yapılacak. İşte hepsi bu kadar.
Ama sen bize yardım etmeden bunu başaramayız. Lütfen bundan sonra ambalaj atıklarını çöpe değil, geri dönüşüm kutularına atalım. Şimdiden sana çok teşekkür ederiz.